Malatya'da Mehmet Akif Ersoy'u anma programı düzenlenerek gençlerin Akif'e örnek almaları istendi. Halk Eğitim Salonu'nda Atatürk Anadolu Kız Lisesi öğrencileri tarafından Mehmet Akif'in şiirleri okundu.
Yolcu yok, ses yok. Bütün hilkat kesilmiş lal. Bu istiğrakı tek bir levha olsun, etmiyor ihlal. Muhittin hali, insaniyetin timsalidir sandım.
Akif'in hayatının anlatıldığı konuşmaların ardından Mehmet Akif konulu şiir yazan öğrencilere ödül ve belgeleri İl Milli Eğitim Müdür Vekili Mahmut Berk ve Okul Müdürü Abdülkadir Çolak tarafından verildi. Program sonunda Mahmut Berk emeği geçen idareci ve öğretmenlerle öğrencilere hazırladıkları program için teşekkür etti.
Birçok yönden mükemmel oluyor ama bakıyorsun bir taraftan mutlaka bir defosu çıkıyor. Ama Akif bu yönden dört dörtlük birisi. Yani der ya, hatasız, hatasızlık sadece peygamberlere has. Ama beşer içinde ben öyle inanıyorum ki yaşadığı dönem içerisinde en az hatası olan kişilerden birisi Mehmet Akif'iydi.
Mehmet Akif Ersoy'u anma programında konuşan Atatürk Anadolu Kız Lisesi Edebiyat Öğretmeni Şahin Akıncı, Akif'in hayatını anlattı.
Kuzgun değil, karga değil, anka kuşu olun. Bin yıllık muhteşem bir medeniyetin gençliği olarak mazinize, kültürünüze dönün. Pespaye ve sefih bir kültürün esiri olmayın.